Vize Randevu Merkezi Sırbistan Vizesi videomuza hoş geldiniz. Sırbistan vize ücretleri. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları bordo, yeşil, gri veya siyah pasaport sahibi olması halinde 90 güne kadar vizesiz bir şekilde Sırbistan'a giriş yapabiliyor. Vize işlemleri için gerekli evraklar: Nüfus cüzdanı fotokopisi, pasaport, 2 adet biyometrik fotoğraf, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, ülkede konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, mesleki belgeler, öğrenciler için öğrenim belgeleri. Bizimle info@vizerandevu.com ve +90 850 308 22 13 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.